Sen şimdi benim annem misin?
Gittiler galiba. Artık çıksak mı?
Tekrardan gideceğin için mi gerçekte kim olduğunu söylemedin?
<laughs> Ben sadece seni bir kez daha üzmek istemedim. Geçmişte
Terk etmişken.
gitmişken.
O zaman o gidişin için haklı bir sebebin olduğunu söyle.
<laughs> Yeşim
Anne. Anne demek ne garipmiş he. <clears throat> Anne. Benim seni affetmeye ihtiyacım var. O yüzden yalvarırım. Haklı bir sebebin olduğunu söyle.
haklı derken...
Ne bileyim. Haklı işte. Aa, evet ya. Hal böyleyken gidilir yani. Diyebileceğim bir şey.
<laughs> Hal böyleyken gidilir yani diyebileceğim bir şey.
Böyle abimin bile anlayacağı bir sebebin var değil mi? Yani o kadar haklı olmasa da onun bile anlayacağı kadar böyle. Sen bana söyle. Ben onu alıştıra alıştıra anlatırım. Yumuşatırım abimi. Gerçekten.
Bana çok mu kızgın? <laughs> Ben
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.